Şah. Üç hamlede mi atsın? Yok ya daha neler. Bir. Bir. İki. İki. Üç. Üç. <gülüyor> <gülüyor> Bunu da gördük ya yeğenim. Bu ne böyle? Yabancı şair, ha? He? <laughs> hmm. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu... ...kimi dalkavukça, sözlerle. Korkaklar öpücükle öldürür... Yürekliler kılıç darbeleriyle. Ömer, ziyaretçim var. Yıllardır buradayım Salim Efendi. Kabul ettin mi ziyaretçi? E, ben de öyle dedim. Adımı söyleyin dedi. Neymiş adı? Eyşan. Eyşan. <laughs> Seni görmem gerekiyordu. Affetmeni diye gelmedim. Affedilecek bir şey yapmadım. Korkunç bir şey yaptım. Ömer. Hocan nasıl? Cengiz. Ömer. Gazetede okumuştum. Çocuğunuz. Neydi adı? Can? Ömer seni... Şş, sakın. Sakın tek bir kelime daha edeyim deme. Sakın tek bir yalan daha söyleme. Niye biliyor musun? çünkü inanırım. Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım. O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen sakın Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu. Kimi dalgavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini. Kimi yaşlıyken şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, Kimi kılık pırdamadan Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez.